Evet. Baby Doge. Baby Doge token. Ben umut ediyorum ileride epey bir yere gelecek. Şu an mesela TL bazında bir fiyat belirliyor. Kaç tane sıfır var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Dolar da biliyorsunuz bir sıfır daha ekle. 8 tane sıfır var. Dolar üzeri hesapladığınız zaman. Tahminen de 310 45 yerine 35, 32 falandır. Ben geleceği parlak gibi görüyorum. Tabi bu kanalda söylediğim hiçbir şey yatırım tavsiyesi değil. İstatistiklerine bakalım. Piyasa değeri arkadaşlar 12,5 milyar oluyor ya. Dur bakayım. Oh, piyasa değerine bakın ya. TL olarak tabi TL. Yani 1 milyar gibi bir şey görünüyor yani. Seyretilmiş piyasa değeri. Hacim son 24 saatte ki hacmi TL 652 milyon görünüyor. Gördüğünüz gibi maksimum arz, toplam arzdan da bakalım 1, 2, oo, epey 420 katrilyon mu? Öyle bir arzı var. Çok aktif bir şey. Web siteleri var. Bunu nereden alabiliriz? Gate.io piyasasında, Trust Wallet'ta, onları da göstereceğim. Bakın. Baby Doge. PancakeSwap borsasında diyorum. Uniswap'ta alabilirsiniz diyor. Ben bir sayfanın içeriğini Türkçe çevireyim. Türkçe sayfa içeriğinde ne yazıyor? Yardım. Bunlar şaka coinleri. Şaka coinleri olduğu için şaka coinleri bunlar. Burada abone olun. Dünyanın en iyi topluluk parası diyor. Baby Doge Coin, meme babası Doge'den birkaç numara ve ters numara ve ders öğrendi diyor. Doge meme çevrim içi topluluğunun hayranları tarafından doğan yeni bir kripto. Baby Doge yeni geliştirilmiş işlem hızlarını ve sevimliliğini göstererek babasını etkilemeye çalışıyor. Sahipleri ödüllendirerek statik yansıması ile hiper deflasyonist. Bu nedenle de her işlemde cüzdanınıza otomatik olarak daha fazla Baby Doge jetonu eklenir. Basitse sevin. Evcilleştirin, sevin, evcilleştirin ve her işlemde %5 olarak tutun. Otomatik olarak Baby Doge sahiplerine yeniden dağıtılır diyor.
Bu da Binance'dan alabilirsiniz. Baby Doge gördünüz Binance. Böyle geliyorsunuz. Bakınız. Tümünü seç diyorsunuz. Tümünü seç. Kopyala diyorsunuz. Bak kopyala adresi. Baby Doge'yi nasıl satın alıyorsunuz? Trust Wallet soğuk cüzdanda alabilirsiniz. Şimdi ben diğer cüzdanımda var. Bakın. Bu bir günde %19 artmış gösteriyor. Bu bir haftada %59.76 arttığını gösteriyor. Bir ayda %108 arttığını gösteriyor. Bir yılda %1071 arttığını gösteriyor. Bakınız 21 Haziran'da pik yapmış. 3 kaç? 5 Temmuz'da pik yapmış arkadaşlar. Gördüğünüz gibi düşmüş. Bir de 20 ne demek ya? %100 olsa 1x yapmış oluyor yani. Yani burada 20x yapmış 5 Temmuz'da 58. Şu an geldiği nokta 39 bakın. Geçenlerde 1.4 10 Aralık'ta bile pik yapıyor böyle 3, 60, 60 yani. Peki daha gidebilir mi? Ben umut bağlıyorum yani. Ben biraz atacağım. Aldığınızda 10 dolarlık 20 dolarlık alın yani. Fazla da almayın. 2 0 atsa 20 dolarınız 202 bin dolar. Tabi bunun düşmesi de var ha yani ileme atacak gibi değil. Adam bu pik olduğu yerden aldığı zaman adam almışsa bakın 58 böyle 80'e bile düştüğü olmuş. 80'e boş ver. Böyle bir de düşmüş olduğu zaman olsa yüzde ne demek ya? 50 dolar olmuş 10 dolar yani. 5000 lirası olmuş 1000 lira. 1000 lira olmuş 200 lira. Yani 5'te biri demek olmuş oluyor. Ha burada adam almış olsa bakın gördüğünüz gibi iki şeyde daha puf, epey artmış oluyor burada. Buradan alıp buradan satmak. İşte alıp satmayı da bilmiyoruz. Ben bilmiyorum yani fazla. Ondan dolayı ucuzken bakıyorum. Varsa alıyorum. Sadece bu değil yani. Genel coinlerde. Mesela burada alıyorsunuz. Nasıl aldığınızı söyleyeyim. Böyle geliyorsunuz. PancakeSwap'ta %10 yapmanız lazım. PancakeSwap'ın alım satım şeyini. On tarafını 10 yaptığınızda alıyorsunuz. Nasıl diyor? Bakın bu tarafı 10 zaten. İstediğinizi bunu da mesela PNP almanız lazım. PNP'den alt tarafında Baby Doge yapmanız lazım.
O şekilde alabilirsiniz. Ben size bir şey gösterecektim de burada. Baby Doge. Sosyal ağlarını açacağım size Baby Doge'nin. Aktif kullanıyorlar mı? Ona bakmak için. Bakın Twitter'ını tıklayalım. Bakın Baby Doge. 714.000 takipçisi var. Baby Doge'yi görüyorsunuz. 2022 burada. Baby Doge. Yani epey, yani takipçisi epey var. Yani epey aktif kullanılıyor. Bak %43 yaptığını paylaşmış. Burada da Dominance'dan paylaşımları çok aktif kullanıyor yani. Her gün bir şey paylaşmışlar adamlar. Natalie Buyurun, Celtic Secretary yazıları. Gerçekten de aktif kullanıyor yani. Bir de her ay sonu yakım diyorlar. Her ay sonuna yakım var. Her yakım olması demek piyasadaki mevcudun azalması demek. Ondan dolayı da nasıl oluyor? Yani biraz değerleniyor. İleriye çok uygun bir yatırım olabilir yani. Bilmiyorum yani. 10 dolar, 20 dolarlık alın, bir kenara bırakın. Canınızı yakmayacak bir şey olabilir. Bırakabilirsiniz yani. Bir paket sigara içmeyin. Kendinize yatırım yapın yani. Kripto dünyaya. Burn bakın. 11.5 milyon cent to burn wallet. Yani 11.5 milyon cent değerinde yakım olmuş.
2022'ye öyle girilmiş. Yani bakın yakım olduktan sonra bir değer artmış, yani değeri artmış. Gördüğünüz gibi 11 milyon 570 bin TL değerinde yakıma göndermişler. Gösteriyorlar burada. Ama böyle yakımlar devam ederse Baby Doge iyi bir yere gelebilir diyorum. Anlayabilir. Herkese mutlu, sağlıklı günler diliyorum.